Merhaba arkadaşlar, bugün After Life'ın 3. sezonu hakkında konuşacağız. Bildiğiniz gibi After Life Netflix'te yayınlanan ve Ricky Gervais'in yapımcılığını üstlendiği, aynı zamanda başrolde oynadığı bir yapım. Ünlü komedyen bu işinde biraz daha kara mizah ve dram ögelerini kullanarak ilk sezondan itibaren bize değişik bir dizi ortaya koydu. Ve genel olarak baktığımız zaman da benim sevdiğim bir dizi oldu şu ana kadar. 3. sezona geldiğimizde ise dizi standardını koruyor. Yani ilk iki sezonda ne gördüysek aslında aynı şekilde devam ediyor. Bu dizide benim en çok sevdiğim yanlardan biri yine bu sezonda da gördüğümüz her bölümde karşımıza çıkan farklı haberler. Bildiğiniz gibi bu dizide Ricky Gervais'in canlandırdığı Tony karakteri ve yerel gazetede çalışıyor ve neredeyse her bölüm o yerel kasabadaki ilginç olayları, haberleri görüyoruz. Yani bir röportaja gidiliyor illaki. Ve bu röportajda karşılaştığımız olaylar ilk sezondan itibaren hep farklı farklı günümüzün değişik yanlarına dokunan, özellikle toplumdaki farklı farklı kesimlere dokunan güzel hikayeler ortaya çıkartıyor, küçük hikayeler. Ve bu dizide en çok işlenen bir diğer konu da insanların yalnızlığı. Yani ben bu diziyi izlerken özellikle o insanların o kasvetini ve yalnızlığını çok fazla hissediyorum. Bu biraz bizim için yabancı bir terim, tanım olsa da yani bizde biraz daha akrabalar, eş, dost, komşu ilişkileri daha yoğun olsa da burada özellikle bir İngiliz kültürü olarak baktığımız zaman aslında insanların biraz ne kadar yalnızlaştığını görüyoruz günümüz toplumunda. Ve bu da aslında artık bizim gibi daha çok doğu ülkelerinde bu akrabalık ilişkileri ve o tarz şeyler daha önemliyken aslında global dünyada biz de akrabalarımızdan, eşimizden, dostumuzdan kopmaya başladık gibi hissettiriyor bu dizi bana bir altyapısal açıdan da. Çünkü biz de gitgide evlerimize kapanıyoruz, yalnızlaşıyoruz. Bu koronanın etkisiyle daha da arttı bu. İnsanlar birbirleriyle görüşemiyor, yüz yüze görüşmek azaldı. Hani gidip bir sosyalleşmek, kafede görüşmeyi bırakın, evlere misafirlikler, her türlü şeyler azalmış olması bu dizinin yine güzel dokunduğu noktalardan biri bence. Yani global olarak dünyada bir içe kapanma, bir yalnızlık var. Ve yine Tony karakterinin sorunlarla başa çıkma yöntemi de her ne kadar sakıncalı gibi gözükse de bazen hepimizin düştüğü sıkıntılardan biri. Baş edemediğiniz bir sorun olduğu zaman bununla dalga geçmek, bunu yok saymak veya bunun üzerine daha fazla sinirlenip herkese öfkelenmek, dünyaya öfkelenmek, bu hepimizin yaşadığı sıkıntılardan biri ve bu dizide bunu güzel işliyor bence genel yapısı itibariyle. Hem toplumun günümüzdeki yapısını hem de insanların yaşadığı travmaları atlatmaya çalışmalarını güzel anlatıyor bence. 3 sezondur Tony'nin eşini kaybetmesi ve bunun üzerine yaşadığı sıkıntıları bir türlü tam olarak atlatamaması da yaşadığı travmanın ne kadar ağır olduğunu gösteriyor. Hikayesel olarak bakarsak tabii 3 sezondur bir olayı atlatamamış bir karakter olarak da görebiliriz. Karakter gelişimi yapamamış bir karakter olarak da görebiliriz ama ben öyle düşünmüyorum. İlk sezonda karşımıza çıkan Tony ile bu sezonun finaliyle itibaren karşımıza çıkan Tony bence yavaş da olsa karakter gelişimi olarak da bir yerden bir yere taşınan bir karakter olarak benim dikkatimi çekiyor.
Yani bu diziyi izlerken komedi kısmı da yani beni her bölüm illaki güldüren noktaları oluyor. Yani bir sahnesinde gerçekten güzel bir kara mizah ögesi veya güzel bir espri illaki oluyor. Ama bu dizinin ben komedi yönünden çok genel toplum eleştirisi, insanların psikolojik durumu, genel hayatın sıkıntıları ve dertleriyle ilgili yüzleşme olarak görüyorum ben bu diziyi. Ve bu açıdan değerlendirdiğim zaman 3. sezonda bence gayet keyifliydi. Zaten ilk iki sezonu izlediyseniz ve belli bir noktadan dizi sizi yakaladıysa bu sezonu da izlersiniz. Ve bence bu sezonun da ilk iki sezondan bir eksiği yoktu. Zaten kısa bir dizi, 6 bölümden oluşuyor. Bölümlerde 25-30 dakika civarlarında. Son bölüm hariç, son bölüm bir 35 dakika civarında. Yani bu dizi genel standartıyla ilerliyor. Zaten biraz bunu hissediyorsunuz. Ricky Gervais'in kendi özel isteğiyle yapılmış bir dizi gibi de duruyor zaten bayağı. Belki de yıllarca komedyenlik yapmanın getirdiği bir iç sıkıntıyla beraber biraz da toplumun bu günümüzdeki yapısını biraz da dram üzerinden, kara mizah üzerinden eleştirmek istedi. Zaten komedyenlerin belli zamanlarda yaptığı şeylerden biri bu. Cem Yılmaz'ın da mesela kara komik filmleri belki bu noktada örnek verilebilir. Orada da dram biraz daha ön plandaydı espri açısından. İnsanları güldürmek yerine biraz daha hikaye anlatmaya çalışmıştı. Yani bu açıdan bence After Life başarılı bir iş. Benim Netflix'te sevdiğim dizilerden biri. Afterlife'ın 3. sezonu spoilersız olarak benim için böyle arkadaşlar. Bence ilk iki sezonun üstüne koyarak ilerleyen, belli bir standardını koruyan ve seveninin yine seveceği bir iş olmuş. Benim için genel olarak bu şekildeydi. Eğer siz de bu sezonu izlediyseniz görüşlerinizi, fikirlerinizi benimle paylaşırsanız sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.